Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son çektiğim videoda size demiştim, hem bir Sinop siparişim var hem de bir özel İstanbul siparişim var arkadaşlar. Onu özel olarak hazırlıyorum demiştim. Hazırladım, yapmak istediklerimi yaptım arkadaşlar ve kısa bir video çekmek için sizler için de geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde böyle çok tatlı kalpli bir kutu var arkadaşlar. Bu kutu adresine ulaştıktan sonra sizlere videoyu atacağım arkadaşlar YouTube'a. Şimdi kutunun içinde ne var diye merak ediyorsunuz biliyorum. Hemen kutuyu açıp size kardeşim için yaptıklarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Videonun başlığında da yer alacak Yaşasın Teyze Oluyorum diye kardeşim ve yeğenim için yaptığım yazmaları, oyaları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen bu tatlı kapağı açıyorum ve iki tane yazma hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tunus oyası ve bir de üzüm oyası var arkadaşlar. İki tane yazma hazırladım. Kardeşim ve yeğenim için arkadaşlar. Bu lohusa örtüsü, bu da üzüm oyası. Yani bebek yüz örtüsü. Şöyle size bunları göstermek istiyorum. Azıcık şöyle açıp öyle konuşmak istiyorum. Yazmam Cenk marka. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben tek renkte Cenk marka tercih ediyorum. Desenli de Reyyan tercih ediyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Cenk'in tek renkleri gerçekten çok güzel. Şöyle birazcık açmak istiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı. Bebişimiz de erkek olduğu için mavi tercih ettim arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Bunların detaylı çekimleri önümüzdeki hafta sitemde olacak arkadaşlar. Instagram Malatya Çeyiz sayfamda olacak arkadaşlar. Gelip oradan da detaylı inceleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz nasıl duruyor diye. Bunun yapım aşaması kanalımda mevcut. Hatta iki tane video var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Çünkü çok yapıldı, çok soruldu. Çok istendi. Ama çok güzel duruyor gerçekten. Sizler de bunu böyle yapmak isterseniz 26 Malatya Çeyiz 26 yazarak sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Malatya Çeyiz 26 yazarak sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tek renkte mutlaka Cenk yazma tercih edin arkadaşlar. Çünkü Cenk'in tek rengi çok güzel. Reyyan bana küçük geliyor. Reyyan'ı sevmiyorum. Reyyan da desenli de Reyyan'ı tercih ediyorum.
Şöyle bir de ekrana yakından da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde şöyle de bakın. Çok güzel oldu gerçekten. Dibi yeşil, koyu bir yeşil kullandım. Koyu yeşiller çok güzel görünüyor. Bu tunusa da çok yakışıyor. Şu şekilde 26 Malatya Çeyiz 26 yazarak sizler de bu modelimin yapım aşamasını hem izleyebilirsiniz hem de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenara alıyorum ve size ikinci yaptığım modeli göstermek istiyorum. Bu da hardal sarısı. Bu da bebişimizin yüz örtüsü olacak arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Yine dediğim gibi bebişimiz erkek olduğu için böyle maviş tercih ettim arkadaşlar. Yine mavi tercih ettik diyeyim aslında. Bu da yine dediğim gibi üzüm oyası. Yazmam yine Cenk marka hardal sarısı. Tek renkler kullanırsanız, tercih ederseniz mutlaka Cenk alın. Cenk'in tek renginin üstüne yazma yok arkadaşlar. Şöyle üzümlerimi de birazcık açayım. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu da dediğim gibi bebek yüz örtüsü olacak. Bebişimiz de erkek olduğu için maviş tercih edildi arkadaşlar. Çok severek, çok özenle yaptım gerçekten. Özel bir şey hazırlıyorum demiştim size. Bunun da yapım aşaması kanalımda mevcut arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz Malatya Çeyiz 09 yazarak sizler de üzüm oyasını yapabilirsiniz arkadaşlar. 09 Malatya Çeyiz yazarak sizler de yapabilirsiniz. Yine tekrar ediyorum. Bunların detaylı çekimleri önümüzdeki hafta, yani kargo yerine ulaştıktan sonra, kargom sürpriz kargo arkadaşlar. Sürpriz hazırladım. Hatta Instagram'da bu hafta hiç video fotoğraf paylaşmadım. Yani güncel olarak paylaşmadım. Daha önceki çektiğim, gönderdiğim siparişlerin fotoğraflarını detaylı çekim olarak paylaştım. Kargo yerine ulaşıp sahibine yetiştikten sonra bunların detaylı çekimleri, yaptıklarım hepsi Instagram Malatya Çeyiz sayfamda olacak arkadaşlar. Gelip oradan da nasıl duruyor diye bakabilirsiniz. 09 Malatya Çeyiz 09 yazarak sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dibini yeşil gittim. Böyle açık bir yeşil. Ötekinde Tunus'ta koyu kullandım. Bunda da biraz daha açık kullanmak istedim.
Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Bu ve bu. Bu beyazlısı lohusa örtüsü olacak. Birazcık düzeltiyorum. Bu beyazlısı lohusa örtüsü. Anne örtüsü olacak arkadaşlar. Bu hardal sarılısı da bebek yüz örtüsü olacak arkadaşlar. Bu mavi tercih benim tercihim. Bu mavi tercih de paket kargo sahibinin tercihi diyeyim arkadaşlar. Bir de böyle özel kendi el yazımla kartlar hazırladım arkadaşlar. Şöyle çevirmek istiyorum. Bunları aslında size fikir olsun diye gösteriyorum. Bunu kendi el yazımla yazdıktan sonra notumu kaplattım böyle. Ömürlük kalsın diye, hatıra kalsın diye. Şu şekilde dediğim gibi bugün bunları kargoya vermeye gideceğim arkadaşlar. Bugün kargoya verildikten ve yerine adresine ulaştıktan sonra ben size bu videoyu atacağım arkadaşlar. Yaşasın teyze oluyorum adı altında. Çok mutluyum gerçekten. Çok seviyorum onları da. Buradan da söylemiş olayım arkadaşlar. Böyle kutusuna koyacağım. Videonun başlangıcında gördüğünüz gibi paketleyeceğim bunları jelatinle. Sonra da kutusuna koyup gidip kargoya vereceğim arkadaşlar. Size bunları böyle toplu bir çekimde gösterip videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Böyle size topluca da göstermek istedim arkadaşlar. Bunları orada gördüğünüz jelatinlere koyup kutusuna yerleştirip bugün kargoya vermeye gideceğim arkadaşlar. Ve bir sonraki süreçte de Sinop siparişimle geleceğim arkadaşlar. Instagram Malatya Çeyiz sayfasından da takip edebilirsiniz neler yapacağım diye. Ve Sinop siparişimde yeni modeller de var. Çıkarmadığım modeller. Hem yapım aşamasıyla geleceğim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.